Evet, burada sorunun çözümüne geçmeden önce dörtgenlerde açıyla ilgili şu özelliği bir hatırlatalım. Bu özellik neydi? Ardışık iki tane açının açıortaylarının kesiştiği noktada oluşan açının ölçüsü, şu x'in değeri yani, diğer iki iç açının ölçülerinin toplamının yarısıdır. Şimdi burada şu eşit olan açıları aynı harflerle belirtelim. Şuralar D D, şuralar küçük A A, şuralar B B, şuralar C C olsun. Çünkü bunların dördü de açıortay soruda verilmiş. Şimdi bu dörtgen olduğuna göre iki A, iki B, iki C, iki D'nin toplamı nedir? Dörtgen iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmış derecedir bu dördün değerin toplamı. E buradan A artı B artı C artı D ne bulunur? yüz seksen bulunur. Şimdi bu bilgi şöyle burada bir dursun. Şimdi onu e, sorunun çözümünde kullanacağız. Şimdi gelelim şu özelliği kullanmaya. Neydi? İçeride oluşan e, açının ölçüsü iki tane iç açıortayın oluştuğu, oluşturduğu açının ölçüsü diğer ikisinin toplamının yarısıydı. Şimdi şu x'in değeri nedir? Diğer iki tane B ve C'nin toplamının yarısıdır. Bu ikisinin toplamı nedir? Bakın iki B artı iki C bölü ikidir. Buradan x ne bulunur? B artı C bulunur. Benzer şekilde Y'de e, nelerin toplamıdır? Hangi diğer iki açının toplamının yarısıdır? Şu iki açının toplamının yarısıdır. Bunlar, bunların toplamı iki A artı iki D olduğu için Y'nin ölçüsü de, şu Y'nin ölçüsü de nedir? A artı D'dir. Bizden e, ne isteniyor? X artı Y'nin toplamı isteniyor. Alt alta toplarsak X artı Y, A artı B artı C artı D'dir. Biz az önce ne yapmıştık? Bu dört tane harfin toplamını bulmuştuk. X ile Y'nin toplamı da bu dört harfin toplamının eşit olduğu için X artı Y yüz seksen derecedir. Pekala, biz bu örneği az önceki özelliği kullanmadan nasıl çözebilir? Çözebiliriz. Olur ya, özellik unutulabilir. Öyleyse temel e, noktadan hareketle, yani üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamının yüz seksen derece olduğu bilgisini hareketle bulabilmemiz lazım. Biz açı sorularının hemen hemen hepsini de. Şimdi öyleyse e, bu e, şuralara D D diyelim. Bunlar eşit. Şuralara A A. Bunlar B B. Şuralarda C C. Şimdi şu üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı nedir? yüz seksen derecedir. Öyleyse X artı A artı D yüz seksen derece. Şu B F C üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı da yüz seksen derece. Y, B ve C.
yüz seksen derece. Şimdi bunları alt alta toplarsak X artı Y, A artı B artı C artı D ne var sağ tarafta? yüz seksen artı yüz seksen var. E, toplayıp üç yüz altmış da yazabilirdim ama şimdi burada e, daha kolay görmek için böyle yazdım. Şimdi şunların toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Öyleyse A artı B artı C artı D nedir? yüz seksen derecedir. E şurası da nedir? yüz seksen eşit ikisi de. Öyleyse şunlar sadeleşir. X artı Y nedir? yüz seksen derecedir.